Alperen abim kaplan gibi ya. Annem de kaplumbağa. <laughs> Yavaş gibi.
Evet. Evet.
Taş girdi. Böyle yerlerde terlik giyerseniz ayağınızın içine.
Baraj çok çekilmiş. Evet. Sular çekilmiş.
Oğlum.
Çok çok.
Biz nasıl ineceğiz oraya?
Baksana.
Dikkat et, çocuklar düşer. Abo. Baraj nereye taşınmış?
Oraya değil, oradan değil baba, oradan değil.
Biz oradan, evet oradan inmiştik en son.
Üstten üstten.
İnme inme, gel ha buradan.
Ben buradan inerim.
Evet, üstten yer var.
Sıkıntı değil ki. Gelin bakın.
Nasıl alacaksın çocukları canım?
Ben Eslem'i alırım. Gel.
Şuradan insinler.
Eslem sen babanın yanına git, kısadan git. Babanı Alperen sen al oğlum onu.
Dur bir dur bir.
Tamam babana git. Kızımı düşüreceksin ha.
Yok ben onu ben tut tut. Tut kızım yok.
Biz üstten geliyoruz. Üstte yol varmış. Eslem babasıyla oradan indi.
Daha kızım değil mi?
Normalde baraj orada oluyordu arkadaşlar, o levhanın olduğu yerde. Maalesef çok su çekilmiş hava kurak olduğu için. Anneciğim nereden iniyorsunuz? Hayır Alperen oradan mı ineceksiniz? Tamam dur bakayım, dur bakayım, ben bir yol bakayım ondan sonra. Dikkatli inin.
Ha buradan mı?
İnebilecek misin oradan Muhammed, yuvarlanırsın.
Şunu.
Devam et anneciğim. Yani duvardan tutuna tutuna in.
Nereye Ya elimde damacana şey var.
Ver bana, ver anneciğim. Anneciğim hadi bastığın yere dikkat ederek. Oradan değil annem.
Şöyle şu tarafa doğru bu sefer yapacağım bak.
Efendim. Bir şey olmaz, o ağaçların oraya geçersiniz.
En kötü kayacağız, düşeceğiz.
Allah korusun.
İşte ben de
Dikkatli.
En kötü senaryo o.
Yavaş yavaş.
O kadar da kötü değil.
Aman sular çok çekilmiş.
Balık var mıdır acaba?
Bilmiyoruz.
Sular bu kadar çekilmişse balıklar da çekilmiştir.
Ve çok sıcak.
Evet, kazasız indik. Şükür.
Kazasız indik.
Şükür Allah'a.
Şükür maşallah. Ben dedim sular çekilmiştir diye. Hayvan gibi çekilmiştir diye.
Nasıl çekilmiş?
Hayvan gibi çekilmiştir diye ben söyledim.
Sen bize dedin. O kolay buzlu suyun yanına koyun ki soğusun. Normalde sular buraya kadar geliyor. Du, du ama du. Şu anda maalesef sular burada değil.
Oha. Oha. Tabela şurada olduğuna göre sular kesin şuralarda bir yerde.
Ne?
Tabela şurada ya.
Oo, ne kadar uzaklaşmış. Anam. Aman Allah'ım.
Demirtaş baraj. Görün Demirtaş baraj.
Evet, balıkçılar işini biliyorlar. Şemsiyeleriyle gelmişler. Biz ne yapacağız onu bilmiyoruz.
Bu kadar sıcak olur mu ya?
O tarafa gitmeyin Osman. O tarafa gitmeyin. O taraf kötü. O taraf sanki çok mu soğuk? O taraf bayır düşer çocuklar. Orada çocuklar düşer suya diyorum. Gel bu tarafa.
Bak nasıl yerler çatlamış baksana ona.
Biz buraya gidelim ya.
Vallahi gidelim oradan abi.
Oraya gitme diyorum. Orası çocukların duracağı yer yok orada.
Oğlum seni oranın arkası da
Anne ben yüzmek istiyorum. Anne ben
Oranın arkası dediğin nasıl geçeceğiz oraya?
Ya nasıl geçeceğiz baba, geçilmez ya, bırak bırak.
buradan ha yol var da orada.
Nereden yol var?
Aa, daha buradan.
Saçmalama, oradan geçiş yok.
Oradan oraya gitmiyor ki ama. Gitmiyor gitmiyor oraya. Şurada balık tutak.
Oğlum
Azıcık serinlesin. Azıcık bir bakalım şöyle de serinlesin. Ondan sonra gelir tutarsınız.
buraya gireceğim.
Otururuz bir ağacın altında azıcık.
Giremezsin giremezsin, girilmez orası bataklık gibidir, çeker dibine seni.
çıkacağız o zaman ha yukarı tepeye ağacın altına.
Öldürür direkt.
Böyle.
Bak tahta kazıklara bak.
İşte geçeceğiz orada bir ağacın altında biraz oturacağız.
Bir bakalım abla, bir geçelim abla o yana doğru.
Tamam, o tarafa geçebilirsek geçeriz ormandan.
He, geçeriz aynen ha buradan yukarı çıkılıyor.
Ama baksana.
Efendim anne. Ne yazıyor orada?
90 yazıyor, 80 yazıyor, 70 yazıyor, 100 yazıyor.
90 metre.
Ben barajı hiç bu kadar aşağıda görmemiştim.
O yandaki eve bak ya.
Anne gireyim mi?
Neredeki ev? Nerede ev var?
Kulübe var orada bak. Karşıda.
Kulübe suyun altına mı
Aa.
Şey, suyun altında kalmış.
gömülmüş orası?
Aa! He, şu karşıda.
He. Çok çekilmiş ya. Ta tepeye kadar en az kaç metre?
Demek ki önceden kulübe varmış orada.
1, 2, 3, 4. En az 15 metre çekilmiş.
Normalde şu şeyler gözükmüyordu değil mi?
Daha nereye kadar çıkıyordu? Sana söyleyeyim.
Çok sıcak değil mi ya?
Ha demiri en yukarıda demir var ya.
Eslem.
Ha burada ha şey var ya.
Bir Eslem bak.
Şu adamın olduğu yere var ya altta taşa kadar su geliyordu.
Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.